Aslan ve Fare. Bir zamanlar bir ormanda çok yaramaz bir fare yaşardı. Kemirebildiği her şeyi yer ve bütün gün oyun oynardı. Bir gün oynadığı yerde vahşi bir aslana rastladı. Aslan uyuyordu. Fare aslanı görünce merakından onun yanına gitti. Gözlerini iyice açarak aslanı inceledi. Sonra tekrar oyununa döndü. Çimenlerin üzerinde koşarken nereye gittiğine dikkat etmiyordu. Bu yüzden aslanın kafasına çarptı ve onun burnunun üzerine düştü. Aslan büyük bir kükremeyle uyandı. Kendisini uyandıranın küçük bir fare olduğunu görünce pençesini onun üzerine atarak onu yakaladı. Aslan kocaman ağzını açıp minik fareyi yutacakken korkudan deliye dönmüş olan fare, "Yalvarıyorum sevgili kralım, beni affedin ne olur," dedi. Aslan durdu ve farenin yüzüne baktı. Fare gerçekten çok ürkmüştü. Onun bu halini gören aslan bir anda düşünceye durakladı. Bunu fırsat bilen fare, "Eğer beni bu defa affederseniz bu iyiliğinizi asla unutmayacağım," dedi. "Size zarar vermek istemedim majesteleri. Asla sizi rahatsız etmek istemedim. Eğer hayatımı bağışlarsanız bu iyiliğinizin karşılığını ödeyeceğim. Bu garip görünse de bir gün size bir yardımım olabilir ey ormanlar kralı." Fare bu sözleri söyler söylemez aslan kahkahalarla gülmeye başladı. "Senin minik bir yaratık bana nasıl yardım edebilir ki?" dedi. Aslan katıla katıla gülerken pençeli, pençelerinin altına sıkıştırdığı fareye baktı. Korkudan titreyen fareye acıdı. Gök gürültüsüne benzeyen sesiyle, "Neyse, zaten benim yemeğim olmayacak kadar küçüksün," dedi ve zavallı fareyi serbest bıraktı. Fare arkasına bile bakmadan oradan kaçtı. Günler sonra birkaç avcı ormana geldi. Birkaç gün ormanda kalıp aslan aradılar ve nihayet buldular. Aslanı canlı yakalamaları gerekiyordu. İplerden ağ örerek tuzak hazırladılar. Avlanmaya çıkmış olan aslan avcılar tarafından hazırlanmış tuzağa düştü. Yüksek sesle kükredi ve kurtulmaya çalıştı. Ancak her hareketinde ipler daha fazla boynuna dolandı. Çaresiz kalan aslan artık hiç kurtulamayacağını düşündü. Acıklı acıklı kükrüyordu. Gök gürültüsüne benzeyen feryatları ormanda yankı yapıyordu. Uzaklara kaçmış olan minik fare aslanın kükremelerini duydu.
Bu benim hayatımı başla- bağışlayan aslan olabilir dedi ve ona söylediği sözlerini hatırladı. Ona yardım edip edemeyeceğini anlamak için aslanın yanına geldi. Aslanı üzgün bir biçimde ağların içinde görünce, "Dur ve kükremeyi bırak. Avcılar sesini duyacak. Sesini duyarlarsa gelirler ve seni götürürler. Sana yardım edeceğim," dedi. Fare küçük keskin dişleriyle ağların iplerini kemirmeye başladı. Ağın bütün iplerini kemirince aslan ağ tuzağının içinden çıktı. Artık özgürdü. Fare dedi ki, "Haksız mıymışım? Sana yardım edebileceğimi söylediğimde bana gülmüştün. Ama sözümü tuttum. Sen iyi bir faresin, teşekkür ederim," dedi aslan nazikçe. "Benim büyük, senin ise küçük olmana rağmen bana yardım ettin. Bundan iki ders öğrendim. Birincisi, kimseyi küçük ya da önemsiz görünse de asla hafife alma. İkincisi, iyilik her zaman zahmete değer. Şimdi benim arkadaşım olur musun?" dedi aslan. Fare hemen bu teklifi kabul etti. Bundan sonra iki iyi arkadaş olarak hayatlarına devam ettiler.